Kardeşlerim D C grubunda her gün on on beş dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? D C kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. Şöyle iki yüz bonusla birlikte iki yüz yirmimiz var. Siz de fero bir yazarak bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıyeten fero bir ile yatırım yaptığınız zaman bu görmüş olduğunuz beş tane bıçağı kazanabiliyorsun. iki tane ikilik, bir tane beşlik, bir tane de onluk yatırım şartı olan var. En son Abra kardeşimiz kazanmıştı. Ondan önce Cirazetler falan filan. E burada gözüküyor hepsi zaten. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi kardeşlerim ne yapacağım, ne yapacağım? Nerede bizim bu kasalar? Kanka şu kasaları bir Joker modda deneyeceğim, tamam mı? Joker modda çünkü deneyebileceğim sadece bunlar var. Üçlü denesem en kötü bir tane vururum iyi bir şey. Tamam bak, tamam tamam, tek de vurduk gidiyoruz. Ha yok lan, en pahalısı bu değildi. Ama olsun. Kanka ananı sikim, bu ne la? İyisini vurdum, <laughs> yirmiye yirmi yedi verdi amına koyayım. Kötüsünü vursam demek yarra yiyeceğiz. E yarra yedik. Ha dur, bu flop pahalı. Tamam. Burada okey. Ha burada okey. Hatta burada daha okey amına koyayım. Şu an dur, fena gitmiyor lan. Fena başlamadık ha. Yani burası sik işte. Yine flow'a kaysaydı. Bura harbi iyi sikti. Başa döndürdü ya, verdiğini aldı. Verdiğini aldı. üç olsa, beş olsa, üç olsa dört ortalamaya. <laughs> Ortalamaya tutturmuşuz. <clears throat> üç, beş, üç kaç oluyor lan? sekiz, on bir. Biz de on iki aldık. Neredeyse tutturmuşum. Bunu hatırlamıyorum inan ki. Bak bunu iki üç de bunu hiç bilmiyorum. dokuzmuş. Kanka bonusu yedi. Bonusu yedi. Burada iyi bir şey vermesi lazım. Bak bir tane açınca mantıklı olabilir de bu kasa. Yok ya, bir tane açayım ben. Ya bir tane de gerçi nasıl kapatacağım ki şimdi? Bak şimdi bir tane açsam, bir tane de iyi bir şey vursam şunu. Ya da şunu falan filan. Ya da flow'a gitse mesela direkt. Diğer türlü çok kötü. <clears throat> Şu gözde dört beş vardı değil mi? dörtmüş. Bu kötü ama. Unicorn'u hiç hatırlamıyorum la. Geldin mi? Yok, o da gelmedi amına koyayım. Onu da tutturamadım. Kanka bir tane şey versene ya. Şu, şu üçlüden birini versen artık. Hani yeter da. Ver bari iki yüz yirmiye çıkar geri. Yoksa diğerine gideceğim. Diğeri bir tık daha ucuz olabilir. Şu altı ne kadar? altı da pahalı. Amına kodum, bari onu verseydin. Verseydin. Verse. Bakmıştık demin dört buçuk.
Bazı buradaki stickerlar holo olduğu için çok ekstra güzel duruyor. Yalan yok. <clears throat> Yani bir gereksiz güzel duranlar var arasında. Yalan yok yani şimdi sevdiklerim var benim. Birkaç tane de böyle kiminin <laughs> şey, silahımın üzerinde kullandığım da var. Öyle direkt otomatik olarak öyle gelen de var. <clears throat> Sikim seni kanka. Üçlü açıyorum son kez siktir olup gidiyorum ya. Yarrak yarrak. Harbi diyorum siktir git birader. Çok kötü verdi ya. Cidden kötü verdi. Güzel değil. Güzel değil. Bunun jokeri ne kadar? Bunun o altı otuzdu bu. Aynen bu daha ucuz. O altı elli idi galiba. Bu bir tık iyi. Bu bir tık iyi. Geri kalanı yani sağdamsın da. O yirmiymiş. Bu daha pahalı. Bu tek başına yirmi bir. Geliyor mu? Sen bir tanesi bak bu üçü de çok iyi. Bak bu üçü harbi çok iyi. Kanka en azından bu bir tık kurtar. Bir tane daha versen şöyle bir iki yüz yirmiye dayasan. Harbi diyorum gideceğim ha. Seni sikeyim kanka. Exar dışında bir şey yok. <clears throat> Bu kasa daha iyi. Ben oyumu verdim yani. Şimdiden oyumu verdim. Yeterli oldu. Birader bari biraz daha güzel bir şey vereydim be. Senin amına koyayım. Övdüm övdüm. Neyi övsem kanka iki dakika kötüleşiyor ya. Abi siktirin gidin amına koyayım sizi beni siksinler. Yok gidiyorum. Amına koyayım nereye gidiyoruz? Bitti ki para. Orospu yarısını yediler. Dalga. Vere vere bir tane dalga veriyorsun. Dalgana dalgalıyım senin. Vay canına. Cici cici. Sesini sikeyim. Bir tane daha dalga. Bari şuna kır şeye gitseydim. Adını unuttum işte ya. Sörfçüye. Kaykaycıya diyecektim. Tamam bir tane kaykaycı verdi. Eyvallah. Belki şimdi düzelmiştir. Tekrardan. Bir tane ucuz kaykaycı. Yine fena değil. Bu ucuz da fena değil. Ucuz dedim yine ekstra şey geçiriyor. bir iki ekstra atıyor. Şu mavi de iyiydi de. Mavi kaç? Ma ebenin ama mavi yirmi sekiz lan. Kanka git sörfçüye gideydin la. Bir, bir şey yok ki burada. Şu an tırt. Bunu hatırlamıyorum ama dört beştir maksimum. Ne kadar olabilir ki yani? Son açışım. En kötü zaten iki verir. Bu iki vardır. Diğerlerini bilmiyorum. Bitti zaten. Burada çıktık.
Ah iki ver, iki verir dedim, harbi iki verdi. Başka da bir sikim vermedi amına koyayım. Ya bizim meşhur şu kasaları biliyorsunuz. Boost modunda tek tek denemek bazen çok ekstra mantıklı oluyor. Bazen de çok kötü sikiştiriyor. Yani o yüzden ayarı tutturmak lazım. Hani tek tek kalkıp şunu vurduğumuz da oldu. Tek de böyle sıfır çektiğimiz de oldu. Ebenin ama Griffin'ini siktirtme şimdi kanka. İyi bir şey ver ben gideyim. Aynen aynen. Of ne iyi verdi ya. Son kez deniyorum. Gidiyorum. A W P'ye gideyim. Belli ki bugün bu kötü. Bir de A W P'nin boost'u. Bunun tanesi sekize denk geliyor. Diğeri yediye denk geliyordu. Sanin Leo'yu verse güzel de ha. Orada otuz kırkı var. Ama bize kırk sent. Of, tam Fever'de durdu eyvallah. İyi ki iyimizi çektik. Deminkini kurtarmış oldu. <clears throat> Şimdi yine sikiştirdi. Kanka bir iyi sekiz kötü olmaz. Böyle yakışmaz amına koyayım. Tam bu sefer çok çok iyi vermen lazım. Vay çok çok iyiye bak ya. Pav veriyor. Ya bak. Ne istiyorum? Wildfire ver la var. Ona da verirsin daha. Wildfire amına koyayım. Ay fever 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 fever. Yeter de fever kadar başına taş düşsün. Ateris. Peş peşe yine şey yaparsa okey. Böyle yaparsa yine okey. Çap. Aynen aynen. Esniyordum amına koyayım, konuşamadım. <clears throat> Kanka Redline ver. Tamam sen Leo'da dur. Tamam tamam. Sıkıntı yok. İlk öyle adam akıllı bir şey çektik. İlk adam akıllımız bu. yirmi üstümüz. Yine aralarında bu, bu bir tık daha iyi bu kasa. Çok yemedi şu ana kadar. yüz de geldik işte. doksanda götürüyor. Ağzımı açtım ya. Ağzımı açtım ya. Hemen amına koyayım. Hemen yapıştır. Yapıştır. Koçum benim be. Sik amını siktiğim. Aynen aynen. Sen kişi atıyorsun amına koyayım. Bu neydi? Continent falan filan. Benziyor da tipe ya. <laughs> Amını sikim hiçbir fark yok oğlum. Buna niye o kadar para veriyorlar la? Fever geldi. Ciddi ciddi durma bir. Kanka Pit Viper'la çok bir fark yok ha. Bana öyle geldi gereksiz şekilde. Hani ne bileyim.
Ya o kırmızıdır diye daha pahalıdır da. Ya envanter alırken mesela onu almak birazcık saçma gelmeye başladı. Ya tabii ben sevmiyorum şu şeyi zaten Continent'i. Yeşili seviyorum ama bu yeşili, bu renk yeşili sevmiyorum. Onu söyleyeyim. O Aterist alırım daha iyi. Ya da ne bileyim bak şu Green Energy'yi daha çok sevdim ben. Tabii şu an alınacak zaman değil bu Green Energy. Yeni piyasaya çıktığı için fiyatı hala çok oynak. Tamam bak Gorticara iyidir. Gorticara güzeldir. Oyunda da güzeldir. Oyunda da güzeldir. Seksi duruyor. Benim hoşuma gidiyor. Ya daha güzelleri var. Onlara da bir bakacağım. Çok pis merak ettim. Şu an bakasım geldi. Bir A W P sevdası tuttu. Aktif olarak en sevdiğim Printstream. Daha tadına doyamadım. Genel olarak en sevdiğim benim Wildfire. Ondan sonra Redline. Şu üçünü çok sık kullanıyorum ben. Krakow güzeldir. Bak fiyatına göre Krakow çok iyi. Benim görüşümce. Kanka bunun F T'si altmış. Bence altmışa göre çok ekstra güzel duruyor. Burada şimdi F T altmış beş ya Wildfire'da. İyi bir float çekmen lazım. Haberin olsun. Krakow'da muhabbete çok gerek yok. Asimov zaten anlatmaya gerek yok. Dünyanın en iyi A W P'lerinden biri. Ama fiyatı da ona göre iyi yani. Şimdi bir tarafta yüz seksen iki var, bir tarafta altmış var, altmış beş var. Aynı şekilde Redline'ın da M V'si yüz yedi. Ama F T'si ekstra iyi. F T'nin de şöyle bir sıkıntısı var. Çok silik. Haberiniz olsun. Gereksiz silik. Hani kurtarmıyor kendini, anladın mı? <clears throat> Ben Long Dog'u hiç sevmiyorum. Seveni vardır. Saygı duyuyorum. Onitaji'yi ben sevmiyorum. Cımık alırım daha iyi diye düşünüyorum. Fiyatlar da yakın zaten. Bak mesela M V üç yüz seksen bunda. Burada F T üç yüz on. Bunun F T'sini alacağım, üç yüz sekseni bunu alırım. Ya da gidip bunun F T'sini iki yüz otuz beşe alırım daha iyi. Cımığın bu arada fiyatı düşmüş. Gereksiz düşmüş. Fade hani Fade yani bu tamamen lüks. Şa neydi? Şatafat. So, A P Neon Air çok fiyat performans bir A W P'dir. Benim görüşümce. Manowar. Bak bunu hakiki zevki olanlar bilir. Manowar'ın gerçekten sticker'la iki tane yapıştır sticker'ı çok zevkli. Harbi diyorum çok zevkli. Sana böyle zevk verir. Oynarken. Zengini hissettirir, fiyatının da karşılığını verir. Ya bu şu dörtlü okey ya. Şu dörtlü çok çok okey. Bak. Ama Printstream hepsinden iyi. Yani hepsini çok sık kullanmış biri olarak kanka Printstream'in yeri çok ayrıdır. Yani en bir de Wildfire. Wildfire'ın da iyi float'ını denk getirirsen böyle bir silik olmayan versiyonunu yapıştır bir tane de güzel bir sticker dürbününe. Amına koy. Sen ömürlük ya, ömürlük. Ömürlük envanter. Tabi dizeceğin envanterin rengi de önemli. Renk şeyin varsa takıntın. Ben mesela Printstream set dizdiğim için Printstream aldım ve çok da seksi duruyor. İşte A W P'den Deagle'a falan geçerken böyle hoşuma gidiyor, anladın mı?
İşte bak bakalım. Şimdi elimde bir Allah'ın izniyle üç dört tane bir şeyim var, bıçağım var. Onları bir birleştirmeyi düşünüyorum. Birleştirip Talon Doppler yapmayı düşünüyorum eğer şeyim olursa. Ya çünkü şöyle. Neden ayrı ayrı olduğunu söyleyeyim. Ayrı ayrı çekerken daha iyi şey oluyor. Hesabını yaptım ben çünkü biliyorsunuz ben nerede takas ettiğimi. Takas ediyoruz kanka, şey yapmıyoruz. Envanterimi öyle takas ederek dönüştürüyorum ben. Ne, ne yapıyorum? Zevkimi de alıyorum mesela. Bir onu seviyorum, bir bunu seviyorum. Bazen Talon hoşuma gidiyor, bazen Karambit hoşuma gidiyor falanlar filanlar. Değiştiriyorum. Ama beni biliyorsunuz, Gut Knife takıntım var benim. Envanterde minimum bir iki tane Gut Knife'ım vardır. Şu anda da var, iki üç tane Gut Knife'ım var. Bir Gamma Doppler var. Normal Doppler var. İşte phase'leri değişik falan filan. Bu arada anasını siktiler. Ben onu sizle muhabbet ederken ben daldım gittim, para bitmiş amına koyayım. Slate. Fiyatına göre çok güzel skin ha. Ya benim en sevdiğim skin değil tabii ki. Yalan söylemeyeceğim. Ama fiyatına göre ananın amıymış kanka. Bari şu sağa kayaydın da en azından bir tane daha açaydım daha. Açıyor mu? Yarrak açıyoruz. Burada yedi ondan yukarı bir şey vermesi lazım. Vermedi. Şu Midnight de çok güzel ha, yeni çıkan. Sticker'la güzel. Stickers'ız hoşuma gitmiyor benim. Anasını sikti. Kanka bugün bütün herhalde bütün kasalar kötüymüş be. Safari Mesh de abartı orospuluk amına koyayım. Şimdi konuşturacaksınız beni ya. iki seksen beş bu da yetmiyor. Amına yetsin kanka. Sinirlendim yemin ederim ya. Al. Götüne sok. Orospuya bak. Ya siktirin gidin birader, yemin ederim siktirin gidin. Ben, ben siktir olup gidiyorum ya. Vallahi kardeşlerim videomuz bu kadar da videoyu beğenip like atar, hani like da beğeni aynı şey. Abone olursanız, yorum yaparsınız, bana çok destek olmuş olursunuz. Her videoda skin hediye ediyoruz. Bunu biliyorsunuz zaten, video başına koyuyorum. Hadi Allah'ıma emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edersiniz.